Selam. Harika bir detoks suyu ile karşınızdayım. Hem sağlıklı hem de diyet dönemindeyseniz eğer kilo vermenize yardımcı olabilecek bir detoks suyu. Vücuttaki toksinlerden arındırıp ödem atmanıza yardımcı olabilecek bir detoks suyu. 3 tane salatalığı iyice yıkadıktan sonra kabuklarını soymadan kesiyoruz ve robotumuza aktarıyoruz. Daha sonrasında 2 tane yeşil elma ve bir tane sarı elmayı da iyice yıkayıp kabuklarını soymadan tekrardan robotumuza aktarıyoruz. 2 adet kiviyi de iyice yıkayıp doğradıktan sonra da tekrardan robotumuza aktarıp çok minik parçalar halinde incecik 3-4 dilim şeklinde limonumuzu da tekrardan kabuklarını soymadan onu da robotumuza aktarıp içerisine yarım su bardağı da su aktarıyorum. 27 yıllık robotumuzu çalıştırmaya başlıyoruz. Robot benimle aynı yaşta ve kendisinin dilinden sadece annem anlıyor. Kaç tane robot geldi gitti, hiçbiri onun yerini tutamıyor. Evet, ben şimdi detoks suyumda daha yoğun kıvamlı seviyorum. Eğer siz daha akışkan seviyorsanız suyu arttırabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.